Merhaba arkadaşlar. Bugün Clash Royale'de gene 2-2 savaş modunda oynayacağız. Destem bu arkadaşlar. Geçenki destem buydu. Geçen videoda oynadığım destem. Bu videoda oynadığım destem bu. Biraz hızlı bir deste seçtim. 2.3'lük bir deste. Neyse, lafı kısa keselim ve oyunumuza başlayalım. Oo, direkt bundan başlanır bayağı. Arkadaşlar, bizim cadıya karşı verecek bir cevabımız yok. O yüzden şey atarız. Okçular artı şövalye. Evet, cadıyı hallettik. Şimdi şüpheli çalıyla çıkalım hemen. Şüpheli çalı gene vuracak ki. Biraz vuracak şüpheli çalı. Dur bak, ona ben şövalye. Evet, şu an değil arkadaşlar. İnşallah da öyle olur. Yani sonraki saniyelerde de öyle olur. Konuşabilmeyen. Yaramaz, niye öldün? Ölmeseydin keşke, neyse. Jübeli çalı atarım. Hayır. Of, çok iyi. Çok iyi yalnız. Hemen şuradan tomruk bas. Takım arkadaş, tomruk bas. Ha. Ama ana kule açalım. Tamam, bak bu iyi oldu. Hadi bakalım, cibel çalmış. Aga be ya, niye açtın? Ne güzel gidiyordu.
Ama siz de gelin. Hadi gelin. Destemiz yalnız çok hızlı. Tamam, Dart Goblin gitti. Bombacı yaptık, hemen yapıştır. Cadıya karşı verecek hiçbir cevabımız yok. O çok kötü oldu. Destemize bari bir Valkür falan alsaymışız. Güzel olabilirmiş ama olsun ya. Adamlar rakibin şey çok rahatsız ediyor ya. Okçularımı hep neydi ona? Konuşamadım. İşte bu, ben toksiklik yaparım. Toksik ya, ağlamayacaksın. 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 Arkadaşlar gördüğünüz gibi ağlıyorlar. Ya bir kere bir şey çıksa şaşarım ya. Güzel bir şey çıksa şaşarım ya. Neyse. Oo, 3 yıldız. Ne geliyor? Yani. Gene çok da istemediğim bir şey geldi. Bu deste güzelmiş. Ama ben şüpheli çalı yerine şey almak istiyorum. Dart Goblin almak istiyorum. Dart Goblin daha iyi. Bir de okçunun evrimi çıkar, Dart koy. Tamamdır. Hemen maçımıza girelim. Kardeşim ne emoji atıyorsun? Ne emoji atıyorsun? Of. Of, mükemmel. Hayır. Hayır, yok artık. Oh, iyi. İyi savunduk bak. Birazcık geç kaldı gibi ama.
Hayır. Ha! Cadıyı kaçırdı. Ama iyi ki de kaçırdı ya. Doğru. Kaçırmasaymış daha iyi. Rakip hayır. Bir kart atma. Hayır takım arkadaş. Kardeşim kart atma. Rakibin kart atmasını bekle. Ona göre bir strateji planla. Arkadaşlar gördüğünüz gibi oyunu bilmiyor. Karşıdaki map'ten bilmiyor. Yaramadı ben. Evet. Çok iyi. Şu an rakip tüm gücüyle saldıracak. Ne oldu? Ne oldu? Hani şimdi sustun? Ha? Ne oldu? Arkadaşlar bunlar yenilince susuyorlar ya. Ben sandığımız aç. Oo, 4 yıldız. Aa, bombacıya geldi ya. Bombacıya daha çok var. Bir maç daha atalım. Biz de hemen oymacadan atalım. Rakip niye sustu? Hı. Ben de şu okçuları. Tüh ya, keşke şeyden basmasaymışız.
Oo. Güzel ama. Bunu öyle yapınca hayalet o iskeletleri kaç vuruştu? Ha, iki vuruş. İki vuruşta öldürüyor. Elektro ejderi korusun diye attım. Uf, Dart Goblin çok güzel kurtuldu he. Uf uf, bir de kuleye muazzam hasar verdi. Çok iyi ya aslanım benim. Hayır. Hayır, o kuleyi vermem. Hemen Dart Goblin bas. Şunun iskeletlerine hemen bir çarpma. Arkadaşlar, bazen konuşamayabilirim. O yüzden kusura bakmayın. Hop, hemen şuradan okçular. Bravo okçular. Yeniliyoruz. Çok kötü yeniliyoruz şu an arkadaşlar. Hayır, Dart Goblin yanlış yere bastım. Rakiple ikimiz de Dart Goblin'i yanlış yere bastık.
Kötü oldu. Hayır. Hayır, yenmemiz lazım. Evet, zehrini verdi. Zehrini verdi Dart Goblin. Hadi bir yaramaz. Şövalye önlerine. Al. Oo, şeyi vuramadı. Evrimliği vuramadı. Hayır, yenildik. Yenildik. Az önce bir şey yapmıyorlar mıydı? Az önce bizi sevmiyorlar mıydı? Bu gelen rakiplerde delisi sadece bizi mi bulur ya? Neyse, o İskeletin 3. seviyesini açtık. 3. ustalık seviyesi. Hemen alalım. 3000. 3006. Yani. Arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Abone ol, like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.